Evet, sorumuza bakalım. Px eşittir ax üzeri 7 artı bx üzeri 5 artı cx küp artı 3 polinomunun x artı 29 ile bölümünden kalan 11 olduğuna göre bunu duydum, hemen yazıyorum. P eksi 29 o zaman 11'miş. X eksi 29 ile bölümünden kalan kaçtır? Yani soru bana P29'un kaç olduğunu soruyor. Şimdi bakıyorum polinomuna, burada nasıl bir yol izleyebilirim diye. Burada bana soruyu çözdürecek olan püf nokta eksi 29 ve artı 29 ve tekli kuvvetlere sahip x'li terimler var polinomda. O zaman ben artıyla eksiyle bir şeylerle uğraşacağım demektir. Yani burada bu özelliği kullanıyorum. Mesela p eksi 29'u yazmam gerekirse a çarpı eksi 29'un 7. kuvveti artı b çarpı eksi 29'un 5. kuvveti artı c çarpı eksi 29'un küpü artı 3. Aslında buradaki eksi, bak hep eksi 29'un tek dereceli kuvvetleri ya, bu önündeki a'yı, b'yi, c'yi eksi yapacağı anlamına gelir. Fakat P29'da ise durum tam tersi olacak. Aslında bunlar birbirini götürebilirler değil mi? Ama önce P eksi 29'un değeri neydi onu yazayım. 11. P29'dan devam ediyorum. A çarpı 29'un 7. kuvveti, yani bakın A pozitif olacak burada. B çarpı 29'un 5. kuvveti artı C çarpı 29'un küpü. P eksi 29'a negatif olan A, B, C'li terimler P29'da bakın pozitif oldu. Burayı da bilmiyorum. Ben bunları toplarsam, topladığım zaman dikkatli bakarsanız şunu fark edeceğiz. Bu ifade bu ifadeyi götürecek. Bu ifade bu ifadeyi götürecek. Daha sonracığıma bu ifade de bu ifadeyi götürecek. Ne kalacak yukarıda sadece? Şöyle yapalım. P eksi 29 artı P29 eşittir. 3 artı 3 kaldı. O da eşittir 6. Bu da 11 artı P 29'a eşit olacak. Yani buradan şuraya bakıyorum. Şu ifade beni sorunun çözümüne götürecek. 6 eşittir 11 artı P29 ise P29'u kaç bulduk? Eksi 5 bulduk diyebiliriz. Cevap Ceyhan. Güzel bir soruydu.